Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili çiçek dostları. Bu videoda sizlerle beraber yılbaşı çiçeği çoğaltıyoruz. Bildiğiniz üzere yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşı gelmeden önce yılbaşı çiçeklerimizi hazır edelim. İki farklı tür yılbaşı çiçeğim var. İlk olarak kırmızı çiçekli olanı göstereyim. Bu kırmızı çiçekli tür Sıklambera olarak geçiyor. Bu da bir çeşit yılbaşı çiçeği. Diğer yılbaşı çiçeğinden farkı sürekli bu şekilde kırmızı çiçekli olarak yaşıyor. Diğer yılbaşı çiçekleri normalde sadece yılbaşı zamanı açıyor. Mesela benim pembe yılbaşı çiçeğim var. Onu da birazdan göstereceğim. O sadece yılbaşında pembe çiçek açıyor. Bu bu şekilde sürekli kırmızı çiçekli, gördüğünüz gibi. Şu an biraz susuz kaldığı için biraz solgun. Suladım ama toparlanması bir iki gün sürebilir. Yılbaşı çiçekleri nasıl çoğaltılır? Tabii ki genelde çiçeksiz olmaları gerekiyor çoğaltmamız için. Bu şekilde çiçeksiz olan kısımlarından çoğaltırsanız daha iyi olur. Gördüğünüz gibi şuralarda boğumları var. Bu boğumlardan kopartıp başka bir saksıya diktiğiniz zaman yılbaşı çiçeğiniz çoğalacak. Ben dün çoğaltma işlemi yapmıştım. Bu şekilde aldım, başka bir saksıya diktim. Önemli bir husus da bu koparttığınız zaman bu koparttığınız yer toprağın içinde kalmak zorunda. Yani aynı büyüme işlemi alt tarafından köklenecek, üst tarafından büyümeye devam edecek. Burada gördüğünüz gibi bu tüylenen yerlerden büyüme işlemini gerçekleştirecek. Yılbaşı çiçeği çoğaltma tavsiyem, koparttığınız zaman en az bir dört beş saat kurumaya bırakın. Yara olan yeri direkt toprağa dikmeyin. Bakterilerden dolayı çürüyebilir. Çoğalmadan hemen yani solar. O yüzden bu şekilde koparttıktan sonra dört beş saat en az bekletin. Kuruduktan sonra toprağa dikebilirsiniz. Şimdi diğer yılbaşı çiçeğimin çoğaltımını gerçekleştirelim. Burada gördüğünüz gibi normal bir yılbaşı çiçeğim var.
Bu yılbaşı çiçeğinin çiçeklerini daha önce sizlerle beraber paylaşmıştım. Pembe çiçek açıyor ve sadece yılbaşı zamanında açıyor. Geri kalan zamanlarda kendini çoğalmaya adıyor. Zaten gördüğünüz gibi şu alt kısımlarında kökler var. Yani çoğalmaya çok meyilli bir tür. Bunun çoğalması çok kolay. Diğer yılbaşı çiçeği gibi yapacağız. Burada hazırladığım bir toprak karışım var. Çamur haline getirdim. Bu boğumlardan çiçeğimizi kopartarak şu şekilde saksısına dikiyoruz gördüğünüz gibi. Tabii köklerle beraber eksek daha iyi olur ama yani kökler çıkmıyor. Dilerseniz bu orta kısımda kökler var. Gördüğünüz gibi bunu iki boğum şeklinde bu şekilde toprağa ekerek daha fazla şansınızı arttırabilirsiniz. Bu yılbaşı çiçeklerini çoğaltıyorum. Dolap uygulaması üzerinden çoğaldıktan sonra satışa sunacağım. Gördüğünüz gibi köklü bir şekilde çıktı. Mesela bunun çoğalma şansı daha yüksek. Burada gördüğünüz gibi yeni yaprak filiz veriyor. Bu çoğaltma işleminde de aynı işlemler olacak. Köklendikten sonra üst kısımdan bu şekilde filizler vererek yaprak çıkartarak büyüyecek. Bir iki tane daha alalım. Bu şekilde koparttığımız kısmı alt tarafa koyuyoruz. Ben size kurumasını tavsiye ettim. Ama şu an pek fazla vaktim olmadığı için bu şekilde yapıyorum. Siz dediğim gibi kurutursanız daha fazla şansınız olabilir. Birazdan size sardunya çiçeklerimi de göstereceğim. Sardunyalar da çok güzel bir şekilde açtı. Artık yaz mevsimine girdiğimiz için bütün çiçekler yavaş yavaş açıyor. Burada da köklü bir şekilde yan tarafta çoğalmış. Onu da yeni saksısına bu şekilde dikiyoruz.
Ben zaten bu saksıyı daha önceden ıslatmıştım, yani sulamıştım. O yüzden şimdi sulama işlemi yapmayacağım. Toprak hafif hafif kurumaya başladıktan sonra sulama işlemini gerçekleştireceğim. Çok fazla arda arda sulamıyorum çünkü çürümesini istemiyorum. Bunu da kenara alıyoruz. Yılbaşı çiçeği çoğaltma işlemi bu kadardı arkadaşlar. Evet, sırada sardunyalarım var. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel açtılar. Kırmızı, pembe karışık renkte açıyorlar. İlk açtıkları zaman kırmızı, sonradan pembeye dönük bir renkleri oluyor. Kökleri bu şekilde. Bunları dolap uygulaması üzerinden satışa sundum arkadaşlar. Yorumlar kısmından dolap linkimi bulabilir ve profilime giderek satın alabilirsiniz. Sizlere bu sardunyanın anaç versiyonunu da göstereyim. Evet, her yıl iki üç fide aldığım sardunyaların anneleri burada. Yaz boyunca sürekli durmadan çiçek açıyorlar. Bu şekilde devasa sardunyalarım. Videolarımın devamının gelmesi için ve beni desteklemek için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.